Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere bir açıdan bahsedeceğim. Bir kavuşumdan daha doğrusu. Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu 2 Mart'ta gerçekleşiyor ama bunun öncesi ve sonrası var. Bunu anlatacağız. İyicil bir açıda, yani iyicil bir kavuşum tabii ki. İki tane iyicil dediğimiz gezegenin bunların artılarını eksilerini anlatacağım. Aynı zamanda hangi evinizde geçireceğinizi de anlatacağım. 2 Mart'a kadar ona göre sizler de bir iş başlangıcı veyahut da herhangi bir şey yapacaksanız ona göre gardınızı alırsınız. Bu aralarda buralarda bir yerlerde biliyorsunuz. Abone ol tuşu var. Abone olabilirsiniz. 1-3 etkileşim istiyorum ben aslında. Beğeni ve aşağıya da uyanları aldık kabul ettik yazarsanız, candan kabul ettik, fayda bildik, yarar gördük, oldu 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 yazarsanız da çok çok sevinirim. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda da tabii ki tarot dersleri için de yine sizlere belirttiğim gibi biraz aksadı 15 gün falan deprem dolayısıyla arkadaşlar. Yine sınıfımızı açacağız. Sadece şu yaz dönemimizin bitmesi, yaralarımızın sarılması adına şu an kimsenin kafasını toplayıp oraya verebileceğini zannetmiyorum. Onun için bir 15 gün kadar benim de gerçekten ruhlarımız yara gördü. Ayrı evlerdeyiz, ayrı şehirlerdeyiz ama biliyorsunuz bizim oradaki insanlarımız çok büyük acılar yaşadığı için kolektiften biz de etkileniyoruz. Allah ölenlere rahmet, kalanlara selamet, bir an önce yaralarımızı sarmamız dileğiyle İnşallah. Evet arkadaşlar, bu arada tabii ki Neslihan Şirin Hayat kanalıma da sizleri bekliyorum. Artık 100.000'e koşuyoruz. Evet, hadi bakalım, benim videolarımı önerirseniz, beğeni yaparsanız öne çıkar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok geciktik 100.000'e ulaşmakta biliyorum. Burada benim hatam çoktu. Kanalla çok fazla ilgilenemedim. Şu an daha bir aktif ilgileniyorum. Her gün saat 18.00'da yani saat 6'da akşam bir yeni video geliyor ki hayatınıza dokunacak bir video oluyor genelde bu. Evet, şimdi hemen videomuza bir başlayalım. 20 Şubat'ta Balık burcundaki dolunay, pardon yeni ayı anlattım. Onun da linkini ekliyorum. Bu neden önemli? 21 Şubat'ta Venüs Koç burcuna geçecek. Jüpiter zaten Koç burcunda. Aynı zamanda Venüs ve Jüpiter'in kavuşum günleri başlamış olacak. İkisi aynı burca geçmiş olacaklar. Bunun yanı sıra Mart'ın ikisinde de bu iki iyicil Venüs ve Jüpiter'in bir kavuşumu var. Bunu daha anlatacağız. Öncelikle hemen şimdiki günlerden başlayarak bunu anlatalım bakalım. Bir kere Dolunay'da, pardon hep Dolunay diyorum, yeni ay Balık'ta neler olabileceğini burç burç anlattım. Ama videonun ilk başı çok önemli. Kolektif çok önemli. Burçta o ev etkileri alabilirsin. Kolektifte ne etkiler alıyorsun? Çok alakasız etkiler de alabilirsin. Onun için videoların başındaki kolektife lütfen dikkat edin. Nasıl etkiliyormuş tüm insanları? Onu bir izleyin derim ben.
Şimdi Jüpiter Koç burcunda tamam ama Venüs Koç burcunda zararda. Şimdi zararda olduğu burçta ilerleyecek. Ben bunu şöyle açıklayabilirim. Bir kere parasal aksiyon olabilir. İşte borsa, sanal paralar inişli çıkışlı olabilir. Venüs para demektir. Aşklarda, bireysel ilişkilerde birazcık sertlikler, agresyon olabilir. Venüs Koç zararda ve Koç burcu zaten Mars. Yani kadın erkek ilişkilerini anlatıyor Venüs. Kadın, Mars erkekleri anlattığı için. İlişkilerde yine doğa olaylarına dikkat etmeliyiz. Yani evet, iki tane iyicilden bahsediyoruz. Fakat şunu unutmayalım. Jüpiter hangi gezegenin yanına gelirse onun kabına sığıyor yani. Gaz devi olduğu için o yanına gelen gezegenin şeyine bürünüyor zaten. Bunun için yani etkilerine bürünüyor. Örneğin Venüs burada biraz zararda Koç'ta. Tamam, Jüpiter de Koç'ta ama Venüs harekete geçiren, hareket ettiren. Yine işte mikrobik hastalıklar, hava grubu olduğu için terazi ve boğanın yönetiminde yine boğa olduğu için yani Venüs boğa ve teraziyi yönetiyor, yanlış söylemeyeyim. Yine toprak ve hava grubunda olduğu için hava muhalefetleri, aynı zamanda yer hareketleri, aynı zamanda arkadaşlar çünkü Uranüs de işin içinde bakın. Şu Uranüs'ü kurtaramıyoruz bir türlü. Çünkü Venüs ve Mars bir aradalar. Zaten Venüs terazi ve boğanın yöneticisi ve boğada bir Uranüs var. Yani Uranüs kıyısından köşesinden her açının ortasında bulunmakta zaten. Bunun için dikkat olalım yine. Yani deprem demek istemiyorum ama yine depremler, felaketler, seller ve aynı zamanda Türkiye'de olmayabilir. Jüpiter dünya demektir. Uzak yolculuklar, uzak ülkeler dünya demek olduğu için dünyanın herhangi bir bölgesinde olabilir. Aynı zamanda bir olasılık daha var. Yine ülkemizde de olsa Jüpiter bunu büyütebilir. Jüpiter'in bollaştırma, büyütme enerjisi var çünkü. Şimdi aslında bakarsak dünyayı ilgilendiriyor. Yani Jüpiter demek 9. ev dünya demek. Uzak yolculuklar, uzak planlar, programlar demek. 2 Mart'a gelirsek de gün içindeki enerjide Ay bir kere Yengeç Burcu'nda Uranüs'le güzel açılar alıyor. Ama Uranüs'ün yine işin içine bir Uranüs girdiğinde bu sefer şey diyebiliriz ama yani güzel haberler, sürprizler alabilirsiniz diyelim. Kadınlarla ilgili, yasalarla ilgili olabilir. Şimdi Venüs Koç'ta olduğu için tabii ki biraz maddi manevi ve ilişkilerimizde, kişisel ilişkilerimizde dikkat edeceğiz. Jüpiter Koç'ta olduğu içinse yine bize yaptığımız işle ilgili bollaşma, şanslar verebilir arkadaşlar. Yine de iki iyicilin buluşmasını güzel olarak yorumlayabiliriz.
Korkumu zaten söyledim videonun başında da. Yine yer hareketleri ve depremlerle ilgili tetiklenmeler de olabilir. Çünkü oradaki arkadaşlarımdan aldığım bilgilere göre, daha yeni dün gece konuştuğuma göre 5 nokta bilemeyeceğim, 5.5 galiba artçı şeklinde olmuş. Düşünebiliyor musunuz? 5.5 zaten baya baya bir deprem yani. Artçıları da bu şekilde azalarak devam edip gidecek, yitip gidecek inşallah, bir daha da Allah göstermesin. Bizim dikkat etmemiz gereken nedir? Olabildiğince herkes kendi tedbirini alacak arkadaşlar. Ben kendi tedbirimi, kendi yaşantımı, çünkü ben biliyorum. Sizler siz biliyorsunuz. Hani bazılarınız diyor ben ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ne yapabilirim kısmında gerçekten hiçbir şey konuşamıyorum. Çünkü bir yığın insan zaten şu anda apartmanlarda oturuyor. Balık yeni ayını anlatırken, hep dolunay diyorum, yeni ayını anlatırken gereken tedbirleri ve neler olabileceğini anlattım. Aslan dolunayında zaten bu büyük depreme yakalandık yani. Aslan dolunayı 5'indeydi, 6'sında deprem oldu. Şu anda sizi korkutmak istemiyorum ama bugün itibariyle yine uzay ve onunla ilgili sitelerde çok dolaşıyorum. Güneşte çok büyük bir patlama olmuş ve dünyadan tarafta, yani dünyadan görünebilir. Yani şöyle düşünün güneşi, dünya burada, yani arkada olmuyor, bu taraftan. Güneşteki patlamaların zaten istatistiklere göre güneş patlamalarının dünyada depremlere, sellere, felaketlere yol açtığı biliniyor. Bunun için fayları harekete geçirdiği biliniyor. Dünya enerjilerden oluşmuştur arkadaşlar. Korkutmak istemiyorum her seferinde ama bir astrolog olarak da yine uyarılarımızı yapalım yani. Bu açı çok iyicil, 2 Mart'ta şu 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 olacak diye anlatıp anlatıp duruyoruz. Ondan sonra kötücül, olumsuz taraflarını anlatmadığımız zaman vay bilemedi etmedi. Arkadaşlar gökyüzü ders verilmiş olmak için var insanlara. Süs diye asılmadı. Yani biz tabii ki enerjilerimizi yüksek tutarak, ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat ederek konuşmalıyız. Tabii ki olmuyor diyelim. Hiçbir şey olmuyor. Herkesin hayatı güllük gülistanlık devam ediyor şeklinde çok güzel bir de olumlama yapalım. Şimdi burç burç anlatırken hemen bir bakalım şuraya. Evet arkadaşlar, biraz acelecilik yapmayın. Yani koç biraz trafik de demek olduğu için aceleciliğe dikkat edelim. Aynı zamanda yeni ay etkisi altında oluşacak tabii ki. Bu bütün saydıklarım Venüs, Jüpiter'in kavuşumu bile balık yeni ayının etkisinde olacağı için arkadaşlar sularla ilgili her şeye dikkat edelim. Videoyu aşağı koyacağım zaten. Ve en son böyle bir kavuşum 2011'in yılın 2011'de Mayıs ayında olmuş. Ondan sonra böyle bir kavuşum olmamış. Şimdi böyle bir gök olayına da şahit olacağız. Evet, güç. Kendini güçsüz hissettiğinde farklı bir yol dene diyor. Evrenin eşsiz gücü bana akıyor. Başarılı ve doyumlu bir zaman yaratmak üzere, bir hayat yaratmak üzere bütün unsurlar şimdi bana geliyor, hayatıma geliyor. Gücümü her daim kontrol ediyorum. Güçsüz kalabiliriz arkadaşlar.
Evet, yıldız. Yıldızların hareketlerini anlatıyorum. Ben bu yıldız kartını, Neslihan Şirin kartlarını nereden ulaşacaksınız? Aşağıdaki WhatsApp numarasından isterseniz. Yaparken yıldız parlamak, şan şöhret şeklinde değil de zaten onu da etkiler. Veda, acılardan kurtuluş, parlamak, yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor iş ve aşkta yükselişe geçiyorum şeklinde yaptım. Aynı zamanda da göksel hareketleri gösteriyor. Bakın gökyüzündeki yıldızları koydum. Yani yıldız şeklinde değil de gezegenler şeklinde resmetmeye çalıştım ben o kartı. Şimdi arkadaşlar burç burç bakalım bakalım. Buraya kadar izlediyseniz aşağıya kalp koyun, olur mu? Çok seviyorum sizleri. Koç birinci evinde geçiriyorsun. Zaten bu enerjiyi, bu iyicilleri birinci evinde ağırladığın için hem dikkat etmesi gereken hem de güzel şeylere maruz kalacak olan sensin Koç burcu. Sadece Venüs'le ilgili Koç'ta zararda olduğu için biraz estetik anlamında, çünkü birinci evde olduğun için şimdi estetiktir, bakımdır falan olabilirse bunlara dikkat et. Baş başta bulunan organlar, diş, saçlar, kaslar, beyin, bunlara da dikkat et. Boğa burcu 12. evinde geçiriyorsun sen bu iyicillerin kavuşumunu. Yani burayla ilgili hastaneler, hapishaneler, kapalı alanlar, gizli düşmanlıklar, bak bunlarla ilgili iyicil etkiler alabilirsin. Ve aynı zamanda bilinçaltı temizlikleri falan, bunlarla ilgili mistik öğretiler, müzik, sanat, bunlarla ilgili iyicil etkiler alabilirsin ama olumsuzunu da şuraya bir koyalım, olur mu? Tam bunlarla ilgili de kendini kapatma mesela, kendini geriye çekme, gizemli olma. Çünkü Venüs zaten senin yönetici gezegenin ve bu kavuşumu yapan Venüs ve Jüpiter. Ve efendim ayaklar yine sular, sıvılara dikkat ediyorsun. İkizler Burcu 11. evinde siyaset, işte dernekler, partiler, sosyal medya demek olan bir evde geçiriyorsun. Bu alanda bir işte sosyal medya açacaksan ikizler tam zamanı. Kariyerde yükselme, kariyerde değişiklikler olabilir. İşten çıkarsın, başka işe girersin falan diye konuşuyorum. Ve yine 11. evde adeleler, kaslar, kemikler, bunlara dikkat ediyoruz. Dizden yukarı kısma dikkat ediyoruz. Ve efendim Yengeç burcumuzda 10. evinde geçiriyor. İskelet, deri, dizler, dişler, bunlara dikkat ediyoruz. Aynı zamanda kariyer evindesin Yengeç, 10. evdesin. Yani haritanın MC yükseliş noktasındasın. Oğlağın evinde yine kariyerle ilgili bir statü kazanabilirsin. Bir şeylerin şansın yaver gidebilir, bir şeylerin başlangıcı yapabilirsin. Sevgili Aslan 9. evde karaciğer, kalçalar ve yine sinir sistemimizi ilgilendiren bir ev ve burada da yabancı ülkeler, yabancı ülkelere seyahatler, ticaretler, alışverişler, bunlarla ilgilenebilirsin. Bunlarla ilgili şanslar sana akabilir. Aynı zamanda sevgili Aslan, burada zaten de Jüpiter'in evinde geçiriyorsun. Yani iki kere şans, iki kere talih diyelim hadi. Başak Burcu 8. evine geçiriyorsun. Akrebin evinde derinlikler, gizem, dedektiflik, ajanlık, artık böyle merak, başkalarının paraları, başkalarının nafaka, miras, böyle gibi paralar, toplu paraları anlatır. Başkalarının paraları, eşin parası, eşin mirası gibi gibi. Böyle bir evde geçiriyorsun. Sen de cinsel organlarla ilgili, yani mesane, rektum, işte yumurtalıklar veya işte cinsel organlarla ilgili ve aşka, tutkuya biraz dikkatli olmak zorundasın. Terazi, sen 7. evde kendi evinde geçiriyorsun. Zaten terazi Venüs seni yönetiyor. 7. evde anlaşmalar, sözleşmeler, evlilik, evlilikle ilgili olaylar, eşin ailesi, kalabalıklar ve yapacağın anlaşma sözleşmeleri iki kere oku gerçekten. Güzel fırsatlar önüne çıkabilir, evlilik teklifleri alabilir ve evlilik konusunda şanslı olabilirsin. Tam tersi bakın. Boşanmak mı istiyorsun yani? Onda da şanslı olabilirsin yani. Şimdi şans dedim mi bazısı da bana diyor ki Neslihan abla biz boşanmayı istiyorum yani sen barış barış diyorsun. O zaman da ben yanlış yönlendirmiş oluyorum. Olumlu ve olumsuz kısmını söylüyorum. Yine burada kaslarımız, işte belimiz, omurgamız, yani bel fıtığı gibi olaylara da dikkat ediyoruz. Sinir sistemimize dikkat ediyoruz arkadaşlar, iç organlarımıza. Akrebe geldik. Akrep de 6. evinde genel vücut sağlığı, yani bağırsaklar dahil genel vücut sağlığına dikkat ediyor arkadaşlar ve aynı zamanda da şimdi Akrep 6. evde askeriyemiz, polisimiz ve aynı zamanda devletle ilgili işler ve aynı zamanda tamirat, tadilat, işte atama, taşınma, tayin, boyalar, badanalarla ilgili her türlü angaryayla, evcil hayvanlarla ilgilenebilirsin. Sevgili Yay burcu 5. evinde kalp, akciğer, aynı zamanda yaşam enerjimiz demek olan, flört evi demek olan bir evde geçiriyorsun Yay burcu. Şan, şöhret, para, ün, para, pul, yani ön plana çıkabilir, ön kısımda olabilirsin artık ve aynı zamanda da şanslar bu alanda akacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Oğlak burcu 4. evindesin. Ayın evindesin. Ayın da hatta 2 Mart'ta güzel bir açısı var. Ve 2 Mart dolayısıyla yani şanslı olacaksın. Bunun bir hafta öncesi bir hafta sonrası var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da dişicil organlar, göğüs kafesimiz, anne demek olan bir evde geçiriyorsun. Ve tamirat, tadilat, atama, taşınma, tayin, kökler, gelenekler, görenekler gibi bir evdesin. Bak konu başlıkları bunlar. Ve efendim Kova burcuna geldik. 3. evinde eller, kollar, köprücük kemiği, dil, konuşmak demek olan bir evde bir Kova burcu arkadaşlar.
Burada sosyal medyada ileriye çıkabilir, çeşitli iş görüşmeleri yapabilir. Çocukların işte ebeveyn ise eğer çocuklarla ilgilenebilir veya çocuklarının yeğenleri, kuzenleri bunlarla ilgilenebilir. Kardeşler evidir. Kardeşleriyle ilgili olaylarda ilgilenebilir. Aynı zamanda kısa kısa habire yolculuklardır. Kısa vadeli planlar yapabilir. Balık burcu ikinci evinde geçiriyorsun. İkinci evinde Balık burcu boğaz, boyun, tiroid bezi, iştah, mide demek olan bir ev. Bu boğanın evi. Mal, mülk ve aynı zamanda alımlar, satımlar, mal, mülkle ilgili güzel, şanslı, talihli bir şeylerin olacakmış. Bu da senin için çok güzel bir şeyler. Sevgili Balık burcu, sen de böyle bir evde geçiriyorsun diyebiliriz. Aynı zamanda da Venüs'ün evinde geçiriyorsun. Birebir etkilenecekler arasındasın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın efendim. Güzel bir açı olsun. İnşallah sizler, şanslar size aksın. Hep iyi yönleri çıksın gezegenlerin, iyi enerjileri size aksın. Hoşça kalın.